Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, yine 24'ün kapısındayız. Destek kapısındayız. Şimdi 24'ü kırmamamız lazım. Burada 24 arkadaşlar bizim için önemli bir destek. 24'ü kırmadığımız sürece her şey güzel olacaktır. Kendi içerisinde LUNC bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tabii ki yine buna önlem alan, bunun karşısına çıkan, LUNC'un karşısında duran ayrıntılardan biri gün geçmiyor ki karşımıza çıksın. Şimdi biliyorsunuz 3-4 gündür başımızda bir Dogecoin belası var. Dogecoin daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi başımızda bir Doge belası var. Arkadaşlar Elon Musk biliyorsunuz Twitter'ı satın aldı ve sonrasında da Dogecoin'i bir yerlere getirmek için uğraşıyor. Uğraşının tamamen amacı şu, hepimiz biliyoruz. 44 milyar dolarlık bir para girdi bir yerine ve bunu çıkarmaya çalışıyor. Ve bunu da nasıl çıkarmaya çalışıyor? Manipülasyon yaparak insanlara Dogecoin'i, Dogecoin'i aldırarak insanları zarara sokup yukarıdan onların ellerine kitleyip bu parayı çıkarmaya çalışıyor ve Twitter'ı beleşe getirmeye çalışıyor. Şimdi LUNC yatırımcısı için Dogecoin neden önemli? Arkadaşlar şu anda piyasanın kanını emen bir Dogecoin var. Şu anda bakın kripto para piyasası 1 trilyon doların üzerinde. Evet, LUNC için ve kripto para piyasası için arkadaşlar bu bir güzel haber. Çok güzel bir haber. 1 trilyon doların üzerinde kaldığımız sürece LUNC'a da para girecek, Bitcoin'e de para girecek, Ethereum'a da para girecek. Yani piyasa hareketlenecek, piyasaya güven gelecek. Onu size söyleyeyim. Şimdi LUNC Coin'de tabii ki biraz geri çekilmeler yaşanıyor ama bu seviyeler çok iyi yerler arkadaşlar. Çünkü bu seviyelerde LUNC'a bu olanlardan sonra Kennedy ailesi gibi arkadaşlar başına gelmeyen kalmadı, önüne çıkmayan kalmadı, manipülasyon yapmayan kalmadı. Hala ayakta durmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Neler neler yaptılar bu coin'e ama hala ayakta durmaya çalışıyor. Bana diyorlar ki neden LUNC coin videolar atıp duruyorsun? Coin ölmüş bitmiş. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. O yüzden bu tasvirle, bu deyimle yola çıkarak LUNC Coin'deki zararda olan insanlar için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben yine söylüyorum. Ben kripto para yatırımcısının yanındayım. Kazanmanız için elimden geldiğince, nefesim yettiğince sizlerin yanında olacağım. Kazanmanız için, zarar etmemeniz için doğru olayları sizlere doğru şekilde aktarmak benim görevim. Manipülasyon yapmıyorum. Sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yönlendirme yapmıyorum. Sadece doğru bilgilerle doğru şeyleri sizlere aktarıp doğru yatırım yapmanıza vesile olmaya çalışıyorum. Kardeşlerim zarar etmeyin diye uğraşıyorum. Risk kontrolünüzü kendinize göre yapmanız lazım ki Büyük zararlar etmeyesiniz. Şunu göstereceğim size. Dogecoin'de şöyle bir çılgınlık var. Gördüğünüz gibi 6.7 milyar dolarlık bir hacim var arkadaşlar. İnanılmaz büyük bir hacim. Şu anda Dogecoin hem LUNC'un hem de kripto para piyasasının kanını emmekte. Piyasanın %8'inin bakın toplam hacmin %8'i Dogecoin'de arkadaşlar. İnanılmaz yüksek, inanılmaz bir tehlikeli bir hacim var Dogecoin'de. Ve Elon Musk'ın atmış olduğu tweet de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı etkinliği ile alakalı bir balkabağı, yanında da Dogecoin'in köpeğini paylaştı. Ve bundan sonra da Dogecoin'de bir artış gerçekleşti. Ama dediğim gibi arkadaşlar önceki yaptıkları gibi yukarıdan milletin eline kitleyecek ve milleti orada takılı kalıp paralarını çatır çutur yiyecek. O yüzden Dogecoin manipülasyonuna denk gelmeyin. Dogecoin dolandırıcılığına lütfen arkadaşlar bakın, özellikle uyarıyorum, Dogecoin dolandırıcılığına katılmayın. Paralarınızı alıp cebine koyacak. Twitter'ın parasını bedavaya beleşe getirmeye çalışıyor. Abimiz kendini çok akıllı zannediyor. Ama ben bu filmi daha önce izledim. Sizleri de izlediğim bir film için uyarıyorum. Sonunu bildiğim filmin arkadaşlar size açıklamasını yapıyorum. O yüzden lütfen bu oyuna gelmeyin. Şimdi arkadaşlar LUNC detaylı olarak girmeden şunu aktaracağım. Her videomda söylüyorum. Arkadaşlar tam 1000 kişi 100 dolarlık geri ödeme kuponunu almış referansımla. Hemen kısa tutacağım. Bu bir reklam kesinlikle ve kesinlikle değil. İhtiyacı olan kardeşlerim için Binance inanılmaz güzel bir kampanya gerçekleştirdi aracılığımla. Kesinlikle reklam değil. Kısa tutacağım. Arkadaşlar benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. Kimliğinizi doğruladıktan sonra 10 dolar, bakın 10 dolarlık bir kripto ya da nakit hesabınıza yatırır. Bununla da alsat işlemi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Bakın tekrar söylüyorum, referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz. 10 dolarlık nakit ya da 10 dolar yatırırsanız arkadaşlar, bununla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirdiğinizde toplamda 20, 50, 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. 2000 liraya yakın arkadaşlar. İhtiyacı olan öğrenci kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, ihtiyacınız varsa bu 100 doları 2000 liraya yakın parayı alabilirsiniz. Bu sizin için yapılmış 10 numara muhteşem bir kampanya. İhtiyacı olan kardeşlerim için Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca şu da çok önemli. Bakın sıfır komisyon arkadaşlar, eğer Referansımla Binance'e kaydınızı oluşturduğunuzda da 13 işlem çiftinde Bitcoin alım satımlarında sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtuluyorsunuz dostlarım. Eğer ki daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla yine kaydınızı oluşturabilir. 10 dolar yatırarak arkadaşlar 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanabilir. 2000 liraya yakın dediğim gibi almak isteyen kardeşlerim için bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim olacak. Almak isteyen kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim alabilir. Dediğim gibi 1000 kişinin üzerinde insan, 1000 kişinin üzerinde kardeşim 100 dolarını aldı. Şimdiden hayırlı olsun, güle güle harcamayı Rabbim nasip etsin. Şimdi dostlar, Lunc'un 24 desteği çok önemli. Deniyor, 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 kıramıyor ve inşallah kırmaması da ümidimiz. Şu anda dediğim gibi neydi parola? Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bekliyoruz, bekleyeceğiz. Sabır, sabır, sabır. Sabreden her zaman kazanır. Arkadaşlar, daha önceden zarar etmiş olabilirsiniz. Daha önceden zararlarınız olmuş olabilir ve bekliyor olabilirsiniz. İnşallah bundan sonra yaşayacağınız hayat geçmişteki yaşadığınız hayattan kat kat güzel olur. Rabbim gönlünüze göre versin. Her şey sizler için arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyadaki her şey insanlar için. O yüzden sabrediyoruz. Sabredeceğiz. Sabredeceğiz ve sonunda da kazanacağız. Şimdi kripto para piyasasının 1 trilyon doların altına düşmediği sürece dediğim gibi LUNC için ve kripto para piyasası için her şey olumlu gidecek inşallah. Arkadaşlar LUNC'un biliyorsunuz ki şu anda baskılanmasının sebebi 2 Kasım'da, yani yarın FED faiz kararı var. Avrupa Birliği'nden yine faiz kararları gelecek. Türkiye'den faiz kararı gelecek. Bu hafta çok önemli. Finansal anlamda ülkelerin ekonomik verileri kripto para piyasasına da yansıyor. Bu hepimizin takibinde ve bu takiple alakalı sizleri doğru şekilde bilgilendiriyor olacağım. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz lütfen sessiz seyircilerime sesleniyorum. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Videoyu bir beğeni atıp çıkarken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda Allah izin verirse görüşeceğiz. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere dostlarım.